Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba, bugün saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine her zaman olduğu gibi yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Hem ülkemizden hem de dünyadan önemli başlıkları aktaracağız, gelişmelere bakacağız. Bir dünya medya köşemiz olacak ilk iki bölümde. Gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere göz atacağız. Dop dolu bir program yine sizi bekliyor. Güne birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz dün bugüne. Evet, gazetelerle başlayalım. Yine her zaman olduğu gibi ilk sayfalara, manşetlere bakalım. Akşam gazetesi bugün ilk gazetemiz on sekiz Mayıs Çarşamba gününde manşetinde Stockholm Erdoğan'ı doğruladı. Her gün bir P K K eylemi diyor manşetteki haberde. Cumhur üye olmaya hazırlanan İsveç terör örgütü P K K Y P G'ye destek vermekten vazgeçmiyor. Terör örgütünün uzantılarının başkent Stockholm'de istişare forumu düzenlediği ortaya çıktı. Terör örgütü sempatizanları başkentte gösteri düzenledi. Devam edelim yine Akşam gazetesinde bekleme odasına alalım başlığına bakacağız. M H P lideri Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği talebine tepki gösterdi. İki ülkenin de terör örgütlerini desteklediğini vurgulayan Devlet Bahçeli, elimizi sıkarken sırtımıza hançer vuranlara seyirci kalmayız dedi. Evet, Akşam gazetesinde bir başka başlıkta İstanbul'un Central Parkı, New York'taki meşhur Central Murat Kurum, Atatürk Havalimanı'na Millet Bahçesi yapılacağını, bu alanın imara açılmayacağını söyledi. İhale bedelinin iki milyar yüz milyon lira olduğunu açıklayan Bakan Kurum, muhalefetin Atatürk istismarı yaptığını ifade etti. Akşam gazetesinde çok üzüldüğümüz bir haber var. Sarıkaya kanser. Evet, N T V spikeri Özlem Sarıkaya Yurt bir süredir mücadele ettiği kansere yenik düştü. Bir çocuk annesi olan Yurt otuz dokuz yaşındaydı. Ünlü spiker için çok sayıda taziye mesajı yayımlandı. Sevgili meslektaşımıza biz de Allah'tan rahmet diliyoruz. Geride kalanlarına, değerli ailesine sonsuz sabırlar diliyoruz. Evet, devam edelim. Sabah gazetesindeyiz. İlk sayfa manşet. Tarifeli rüşvet. beş ilde rüşvet operasyonu gerçekleştirildi. Soruşturma kapsamında elli dördü kamu görevlisi, iki yüz yirmi dört şüpheli hakkında gözaltı kararı verildi. Aralarında Kadıköy Belediyesi çalışanı olan şüphelilerin de bulunduğu yüz doksan dört kişi yakalandı. Seyirciler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu tartışmaların odak noktası haline gelen Atatürk Havalimanı'ndaki çalışmalarla ilgili soruları yanıtladı. Karaismailoğlu, havalimanının tamamen yıkılmayacağını, bir pistin açık kalmaya devam edeceğini söyledi.
Devam edelim yine sağ sütundaki bir başlık, dijital bağımlılığa dikkat edelim. Emine Erdoğan, Emine Erdoğan teknoloji ve internet kullanımında aşırıya kaçmanın yeni bir bağımlılık türü olduğuna dikkati çekti. Modern dünya ve teknolojiyle birlikte bireyselleşmenin ön plana çıktığını belirtti. Bağımlılıkla mücadele çalışmalarına ve bu çalışmalarda Yeşilay'ın önemine vurgu yaptı. Uluslararası toplum Türkiye'nin İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğiyle ilgili çekincelerini konuşuyor. Avrupa Birliği Dış İlişkiler Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, eminim Türkiye'nin itirazları NATO'da çözülecek dedi. İsveç Başbakanı ise sorunların çözümü için Türkiye ile diyaloğa hazır olduklarının mesajını verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden de Türkiye ile tüm konuları açıklıkla ele alıyoruz açıklaması geldi. Evet, devam ediyoruz. Yeni birlikte logonun üstüne çıktık. Gençlerde mutluluk kaynağı. Haber gazetenin sürmanşetinden verilmiş. Türkiye nüfusunun yüzde on beş virgül üçü genç sayın seyirciler bu arada. iki bin yirmi birde genç sayısı azaldı. Ancak Avrupa Birliği'ne göre Türkiye daha fazla genç nüfusa sahip. Veriler Türkiye İstatistik Kurumu'nun araştırmasından, işte o çalışmanın detayları geliyor şimdi. Satın alma anlaşmasını durduran Amerikalı iş adamı Elon Musk, şirketin kendisine verdiği sahte hesaplarla ilgili rakamların yanlış olabileceğini söyledi. Musk, hesapların yüzde yirmisinin sahte olduğunu gösteren bir çalışmayı işaret etti. Şirketin C E O'sunu hedef aldı. İddiasını ispatlayana kadar bu anlaşma ilerleyemez dedi. Postada hangi başlıklar var hemen bakacağız. Hüzün ve gurur manşetteki haber, Eskişehir'de trafik kazasında ölen Aratı D A H elebaşı Kureyş'in öldürüldüğü İdlib'deki evinde dijital materyallere ulaştı. İlk kez T R T Haber'in duyurduğu bu gelişmenin ardından o kayıtlar didik didik incelendi değerli izleyenler. Örgüte katılmak isteyenlerin bilgilerine ulaşıldı. Bu belgelerden yola çıkan güvenlik güçleri D A H'e yönelik kritik operasyonlara imza attı. Şanlıurfa'da düzenlenen son operasyonda kanlı eylem hazırlığındaki bir terörist yakalandı. Böylece bu yıl Türkiye'de yapmayı planladığı onuncu canlı bomba eylemi de engellendi. Böylece bir Dünya Medya Köşesi'nin ilk kısmını bitirdik. Dün bugün devam ediyor. Şimdi İstanbul'a gidelim, yol ve hava durumunun detayları için Abdülvahap Kartal karşımızda yine. Abdülvahap günaydın, söz sende.
Günaydın, evet.
Evet, Abdülvahap Kartal'a teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuyla karşımızdaydı. Şimdi sınırlarımız dışına çıkalım biraz. Sayın seyirciler, Hindistan'da bir yandan aşırı sıcak, diğer yandan şiddetli yağış etkili. Ülkenin kuzeydoğusundaki sel ve toprak kaymasında en az sekiz kişi hayatını kaybetti. Irak ve Suriye'de kum fırtınası yaşanırken İran'da başkent Tahran dahil birçok şehirde hava kirliliği nedeniyle okullar tatil edildi.
İstanbul'da bulunan otuz sekiz katlı bir apartmanda yangın çıktı. Alevler olay yerine gelen itfaiye ekiplerince kısa sürede kontrol altına alındı. Olay... İstanbul Ataşehir'de hurdalıkta çıkan yangın paniğe neden oldu. Patlamalara yol açan alevler itfaiyenin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Esenyurt'ta ise lokanta bacasında başlayan yangın dört katlı apartmana zarar verdi. Bursa'da nefes borusuna iki madeni para kaçan öğrenciyi öğretmen kurtardı. Öğretmenin uyguladığı Heimlich manevrası okulun güvenlik kamerasınca kaydedildi. Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olma isteğine olumlu bakmıyor. Çünkü her iki ülke terör örgütü mensuplarını barındırıyor ve siyasi destek sağlıyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Stockholm ve Helsinki yönetimlerinin terör örgütlerine karşı tavırlarının net olmadığını söyledi. NATO üyeliklerine evet dememiz mümkün değil dedi. Ankara'nın İsveç ve Finlandiya'nın ittifak üyeliğine karşı tutumunun ayrıntıları şimdi dosya haberimizde. İzleyelim. Kısa bir aramız olacak. Aranın ardından saat başında dün bugün yine ikinci bölümüyle devam edecek. Yeniden merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba bugün saatler sekiz oldu ve dün bugün de ikinci bölümle karşınızdayız. Yine ülkemizden ve dünyadan gelişmeleri aktaracağız. Bu bölümde de yine farklı gazetelerin başlıklarına, ilk sayfalarına bakacağız. Dop dolu bir programın devamıyla yine karşınızdayız. Hoş geldiniz efendim dün bugüne. Evet, bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci kısmında ilk gazetemiz Milliyet. İlk sayfaya bakacağız. Manşetle başlayalım. on sekiz Mayıs Çarşamba gününde manşette Milliyet'te Washington'la kritik temas. Dünya Finlandiya ile İsveç'in NATO Seyirciler Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun A B D temasları başladı. New York'ta Türk evini ziyaret eden Çavuşoğlu gündemdeki konular hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Çavuşoğlu, dünya zor ve kritik bir dönemden geçiyor. Çatışmalar yaşanıyor. Bu çatışmalı süreç liderlik gerektirir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde krizlerin çözümü için çalışıyoruz dedi. Evet, devam edelim. Milliyet gazetesinde sol sütunda Cumhurbaşkanı'nın taziye ziyareti yer buluyor. Cumhurbaşkanı Abu Dhabi'ye taziye ziyareti. Evet, devam edelim. Yanlış yapanın üzerine gideceğiz. Birlik mesajı verdi bakan mesajlarının detaylarına. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati fahiş fiyat uygulamalarına karşı mücadelenin kararlı bir şekilde sürdüğünü söyledi. Enflasyonla mücadele timlerinin denetimlerine aralıksız devam ettiklerini vurguladı. Bakan Nebati enflasyon beklentilerindeki katılığın kırılmasını sağlayacağız dedi. Yapıldığını duyan bazı fırsatçılar haberi alır almaz harekete geçti. Ankara'da kaydedilen görüntüde bir market çalışanının çay paketlerini raflardan indirip hızla alışveriş arabasına yığdığı görülüyordu. Sincan zabıtası harekete geçti. O market hakkında işlem yapıldı.
Ege Denizi'nde büyük bölümü Yunanistan'a ait unsurlarca geri itilen yüz yetmiş sekiz düzensiz göçmen kurtarıldı. İzmir'de de yurt dışına çıkış hazırlığında olan yüz on sekiz göçmen jandarma tarafından yakalandı. Yurda kaçak giren düzensiz göçmenlerle mücadele kararlılıkla sürüyor. Operasyonlarda yakalanan üç yüz yetmiş yedi Afgan İstanbul'dan uçakla ülkelerine gönderildi. Yılbaşından bu yana sınır dışı edilen düzensiz göçmen sayısı yirmi altı bini aştı. altmış bin üzerinde ev ilanının fiyatı da artırıldı. Bu da önemli bir başlık. Tek bir tapu müdürlüğünde üç bin beş yüz evin satışı iptal edildi. Satışa dakikalar kala cayan ev sahipleri bile oldu. Faiz indirimine cevaben gerçekleştirilen bu fırsatçılık için devletin birçok kurumu harekete geçti. Şırnak'ta Uluslararası Judy Cup tenis turnuvası başladı. Turnuvanın onur konuğu Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu oldu. Müsabakaların yanı sıra etkinliklerle renklenen turnuvaya dokuz ülkeden seksen bir sporcu katılıyor. Yeni Akit'e geçelim. İlk sayfadaki başlıklardan devam edelim. Devlet Bahçeli, İsveç ve Finlandiya bekleme odasında biz de ayrıntılara İstanbul Sanayi Odası ve Saha İstanbul'un düzenlediği savunma sanayi buluşmalarının dördüncüsü yapıldı. Sektörünün önde gelen temsilcilerinin buluştuğu etkinlikte teknolojik işbirliğinin geliştirilmesine ilişkin adımlar ele alındı. Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir, Türkiye'nin savunma sanayi alanında artık dünyada önemli bir aktör olduğunu söyledi. Böylece bir dünya medya köşesini bitirdik. Gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere baktık ancak programımız devam ediyor. Mersin'de uyuşturucu tacirlerine yönelik helikopter destekli şafak operasyonu düzenlendi sayın seyirciler. Operasyona ilişkin detayları alacağız şimdi. Ramazan Düzgün karşımızda, hemen sözü kendisine vereceğiz. Ramazan. Evet, teşekkür ediyoruz Ramazan'a. Devam edelim. Irak'ın kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit Operasyonu planlandığı şekilde sürüyor. Milli Savunma Bakanlığı terör inlerinin temizlendiği operasyondan görüntüler paylaştı. Yurt içinde de terör destekçilerine düzenlenen operasyonda on bir şüpheli gözaltına alındı. Suriye ve Irak'ın kuzeyinde terör örgütlerine nokta operasyonlarla ağır darbe indiriyor. Köşeye sıkışan terör örgütü P K K Y P G Suriye'de çocukları kullanıyor. Çocukları silahlandırıp kadrosuna aldığına dair paylaşımlar yapıyor. Organize suçlarla mücadelede yeni bir dönem başlıyor. Aralarında Bodrum ve Çeşme'nin de bulunduğu sekiz ilçede yapılanma il düzeyine çıkarılıyor. Ayrıca kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele birimi ayrı bir başkanlık olarak hizmet verecek. Yeni düzenlemenin ayrıntılarını İçişleri Bakanı Süleyman Soylu paylaştı.
Devlet korumasından yararlanan bin yüz yirmi bir gencin kamuya ataması yapıldı. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık atanan gençlere seslendi. Buraya kadar siz devletin desteğiyle yürüdünüz. Bundan sonra devlet size emanet dedi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkusu birçok kentte başladı. Türkiye'nin farklı illerinden yola çıkan gençler milli mücadele ateşinin yakıldığı Samsun'da buluştu. Etkinlikler renkli görüntülere sahne oldu. Erzurum'da gençler şenlik havasında kan bağışında bulundu. Yakutiye Gençlik Merkezi'nin düzenlediği etkinlikte Türk Kızılay'a bağışta bulunan gençler renkli oyunlarla stres attı. İstanbul Fatih'te bulunan tarihi Bizans sarnıcı satılığa çıkarıldı. Daha önce pek çok dizi için kiralanan sarnıç ve üstündeki arsa için kırk milyon lira isteniyor. Sarnıcın mülk sahibi olan seksen yaşındaki Hüsamettin Sevimli Kurt, sarnıcın masrafının yüksek olduğunu belirterek satmak istediğini söyledi. Haberi izleyeceğiz. Kısa bir aramız var. Saat başında dün bugün üçüncü bölümüyle devam edecek. Yeniden merhaba. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. Dün bugünün üçüncü bölümüyle karşınızdayız. on sekiz Mayıs iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Saatler dokuz oldu. Programa tekrar hoş geldiniz efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan taziye ziyareti için Birleşik Arap Emirlikleri'ne gitti. Bu haberle başlayalım üçüncü bölüme. Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin yeni devlet başkanı ve Abu Dhabi Emiri Şeyh Muhammed Bin Zayed El Nahyan'la görüşerek taziye dileklerini iletti. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri temasları başladı. New York'ta Türk evini ziyaret eden Çavuşoğlu gündemdeki konular hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Çavuşoğlu, dünya zor ve kritik bir dönemden geçiyor, çatışmalar yaşanıyor. Bu çatışmalı süreç liderlik gerektirir. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde krizlerin çözümü için çalışıyoruz dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliği talebine tepki gösterdi. İki ülkenin de terör örgütlerini desteklediğini vurgulayan Bahçeli, elimizi sıkarken sırtımıza hançer vuranlara seyirci kalmayız dedi. İsveç ve Finlandiya NATO üyeliği için yoğun mesaide. Finlandiya parlamentosu NATO'ya üyeliğe başvuru teklifini sekize karşı yüz seksen sekiz oyla kabul etti. İsveç Dışişleri Bakanı Ann Linde de ülkesinin NATO'ya üyelik başvuru belgesini imzaladı. Devam edelim. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik son hava saldırılarında on beş sivil hayatını kaybetti. Mariupol'de direnişin son kalesi olarak görülen Azovstal fabrikasındaki Ukraynalı askerlerin tahliyesi ise sürüyor. Türkiye, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın sona ermesi için diplomatik girişimlerini sürdürüyor. Bu kapsamda gözler Birleşmiş Milletler'in gündeme getirdiği insani temas grubu önerisinde. Birleşmiş Milletler'in Türkiye ile koordineli yürüttüğü süreçte teknik görüşmeler devam ediyor.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında konuştu. Gündeminde C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkında mahkemenin verdiği hapis cezasının Yargıtay'da onanması vardı. Kılıçdaroğlu kararı tanımadıklarını söyledi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Atatürk Havalimanı'na millet bahçesi yapılacağını, bu alanın imara açılmayacağını söyledi. İhale bedelinin iki milyar yüz milyon lira olduğunu açıklayan Bakan Kurum, muhalefetin Atatürk istismarı yaptığını ifade etti. Stokçuluk ve fahiş fiyatla mücadelede gözler yeni düzenlemede. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, stokçuluk ve fiyatları etkileme suçlarında cezaların alt ve üst sınırların artacağını söyledi. Bu suçlar yeni düzenlemeyle tutuklama yapılabilir suçlar kapsamına da alınacak dedi. iki bin yirmi iki yaş çay alım sezonu açıldı. Hem bahçelerde hem de fabrikalarda yoğun mesai var. Çayın kilogramının alım fiyatı yedi lira olarak belirlendi. Rekoltede geçen yıla oranla artış bekleniyor. İngiltere, Brexit'in bir parçası olan Kuzey İrlanda protokolünün bazı maddelerini tek taraflı feshediyor. İngiltere bu adımın uluslararası hukuku ihlal etmeyeceğini söylese de Avrupa Birliği Londra'nın tek taraflı eylemine karşı çıktı. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te bir yolcu hareket etmek üzere olan metronun önüne düştü. Çevredekilerin yardımına koştuğu adamın ölümden döndüğü o anlar güvenlik kameralarına yansıdı. Evet, yetmiş beşinci Cannes Film Festivali başladı. on sekiz filmin yer aldığı ana yarışma kısmında İsveçli yönetmen Ruben Östlund'un T R T ortak yapımı filmi Hüzün Üçgeni de yer alıyor. Evet sayın seyirciler, bir son dakika gelişmesi var, sıcak gelişme var, hemen onu okuyacağız. İki İskandinav ülkesi İsveç ve Finlandiya NATO'ya resmi üyelik başvurularını yaptı. Evet, bu son durumu aktardıktan sonra dün bugünün de artık sonuna yaklaşıyoruz. Hemen hatırlatmamızı da yapalım bitirmeden önce. T R T Haber'de haber nöbeti gün boyu devam ediyor. Saat başı bültenlerle bir seçeneğimiz de T R T haber nokta com web sitemiz. Sayın seyirciler, yine dop dolu içeriğiyle bir sayfa. Sonra dün bugünü noktalayacağız. Stüdyomuzda yine her zaman olduğu gibi sevgili Gülçin Üstüncan var ve az sonra Ekonomi yedi yirmi dört ile karşımızda. Bugünkü başlıklar neler ekonomide Gülçin?
Bugün Doktor Cahit Sönmez bizimle. Yine Merkez Bankaları başlığından aslında çıkamıyoruz. Bol para bitiyor mu? Daha hızlı mı sıkılaşıyoruz? Bu yatırımcıya ne yapıyor? Yatırımcı ne yapsın? Sorularına yanıt arayacağız.
Evet, biz de zevkle izleyeceğiz çünkü dop dolu bir ekonomi programı bizi bekliyor ve yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde dün bugün de yine karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.